Başlıyoruz.
Arkadaşlar evet markete geldik. Alışveriş yapmaya geldik. Şimdi alışverişime başlıyoruz.
Evet, Kumsal. Market alışverişine geldik değil mi? Hadi bakalım başlayalım.
Evet ama çiçek aldık. Çünkü biz daha küçüğüz, değil mi?
Evet, abi takip etsen.
Haydi.
Anne gezelim önce yoksa alışverişime başlayalım.
Kuzeycim şuradan şöyle başlayalım istersen.
İstersen şuradan başlayalım. Neresi?
Gel Kumsal.
Hadi bakalım yürüyün.
Satacağım. Osman'a gel.
Evet.
Evet.
Burada Kuzeycim. Bak burada ozmalar var.
Aa, Ozma hemen. Bir tane.
Ozmo'nun tüp çikolataları. Evet, hemen birer tane alıp market arabamıza koyduk.
Evet hemen bir. Evet.
Ve devam edelim.
Aha süt. Süt alalım.
Aa, evet, sütler.
Ben bundan alacağım.
Meyveli sütler.
Ben
Kuzey sen çilekli mi aldın?
evet ben çikolatalı.
Kumsal sen
Kakalalı.
çikolatalı aldın. Evet, peki Nesquik almak ister misiniz Kuzeyciğim?
Evet. Bundan alalım mı?
Evet, onlar daha büyük.
Bakalım. Toz Nesquik sütle beraber içebilirsiniz.
İçebiliriz.
Ama birisi benim.
Tamam, ondan bir tane almanız yeterli.
O neden?
Hadi bakalım.
Buradan bir tane de Nesquik.
Kumsal,
Evet, onu da bana koyun.
sen arabanı al. Abim bir tane Coco Pops aldı.
Coco Pops, Coco Pops.
Gene sütle içmek için.
Pop.
Buradan dönelim.
Evet.
Evet.
Şimdi de başka bir şeye
Evet, ilerliyoruz.
Burada merdiven var.
başlayacağız.
Dikkat edelim.
Dikkatli ilerliyoruz, evet.
Evet, çünkü düşüreyim.
Hadi bakalım.
La la la.
Ne yakışmış sarılar.
Gel bakalım.
Kuzeyciğim,
Efendim.
Çünkü
isterseniz sizin ilgi alanlarınıza gidelim. Ne dersiniz?
Evet, oyuncak.
Oyuncak değil de bence yiyecek bir şeyler bakalım. Hadi yürüyün bakalım.
Oyuncakla bir tane sepetimize atalım mı?
Yürü.
Hop, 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 hop.
Kuzey sen kardeşini yönlendir.
İnsan şimdi bak buradan döneceğiz. Beni takip et.
Evet.
Aynen.
Ay ama çarpışacağız.
Buradan sola döndük.
Aa, Haribo alalım.
Aa, evet, Haribolar.
Ay ama değil. Bunlardan alayım.
Kuzey kolalı altın ayıcık Haribolardan aldı.
Bir tane daha. Tamam.
Kumsal da meyvelisinden mi aldı?
Evet, hayır.
Tamam.
Şu dinozorludan aldı.
Tamam, ilerleyin bakın karşıda neler var.
Aa, çikolata.
Ama yiyelim.
Damak.
Evet ama petitoları gördüm sanki ben.
Ha. Petito mu? Hani nerede?
İlerle bak, ilerle ilerle ilerle.
Petito.
Sağa dön.
Burada.
Evet, işte orada.
Petito.
Bir tane paket olarak aldı.
O kadar alıyorum. Bir tane ortadan bu kadar alıyorum.
Tamam.
Evet, birer tane de çubuk petitolardan aldılar.
Çubukludan aldım. Şimdi gidelim.
Bakın burada ne var? Çekmeceli petito.
Evet, onu atalım.
Ve bu tarafa bakmadan mı gidiyorsunuz?
Ama yeter bu kadar. Bu kadar yeter.
Hayır. O yeter çünkü.
Bakın.
Yok. Sepetine. Sepetine. Bir tane bunlardan. Yoksa bunlar küser bize.
Diyemem.
Ozmo'nun küllah çikolataları.
O kadar alacağım.
Evet.
Evet. Başka?
Kinder ya.
Oo, Kinder Joy.
Evet. Ama yeter bu kadar olacak.
Evet, bir tane de kardeşini aldı.
Evet ama olacak.
Başka?
Başka.
Eti puflardan almak ister misiniz?
Olacak mıyım?
Olur. Şu.
Evet, eti pufların renklilerinden aldık.
Anne bırakacak mıyız?
Daha var alışverişimizin bitmesine Kumsalcığım.
Anne bu açılmıyor da o yüzden.
Tamam, birinizin sepetine koyun o zaman.
Aha, şekilli. Ozmo şekilli çikolata.
Ozmo'nun şekilli çikolatası.
Şekilli.
Göster bakalım.
Bakın şu.
Aa, evet.
Ben arabalısını aldım ama burada.
Ben
Aa, arabalı çok güzel.
Sen de kardeşim de motorlu aldı.
Kardeşin de motorlu aldı. Tamam.
oluyor değil.
Bir de buralara bakalım. Bakalım burada ne?
Bakalım bakalım. Arabanı da al istersen yanına. Evet.
Aha! Toto.
Anneciğim, Kinder Joy ile aynı şey zaten o.
Şunu alalım mı?
Ozmo'nunkini mi?
Evet.
Tamam. Ozmo'nun sürpriz yumurtalarından da aldık.
Ben gözlüklü aldım.
Ben de tatlı.
Evet. Sen de koy sepetine Kumsal. Tabii buyurun. Hadi geri geri çıkalım buradan.
Bu bir tane de bundan.
Geri geri çıkalım buradan.
Ay ay.
Allah.
Yavaş, sakin.
Ay ben şöyle yiyeceğim işte.
Rafları devirdiniz. Çok heyecanlandınız galiba.
Ama evet.
Evet daha yeni geldi.
Şuraya koyalım.
Hadi bakalım.
Evet. Aha! Burada bir tane bir şeyler geldi.
Kuzeycim, buradan sola dönelim. Evet. Dön dön dön.
Ama ağlayacağım.
Dön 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 dön.
Bakın.
Aa, evet, Doritoslar.
Doritos'lardan bir tane alalım.
Tamam, hadi karar verin. Bir tane Doritos alın.
Anne.
Ben şu mısırlardan alacağım.
Coco Pops. Ama ben size evde mısır patlatırım. O daha sağlıklı olur mu?
Şu.
Ruffles.
Allah.
Tamam, al bir tane anneciğim.
Bir tane Ruffles. Hemen Ruffles. Şu en üsttekini istiyor.
Pringles'lardan istiyor.
Pringles.
Yardım alalım mı? Benim boyum pek yetmez ona.
Baba. Evet, babamızdan yardım aldık. Şu Pringles diye bir şey.
Evet, babamız bize bir tane Pringles versin.
Evet, bana çiçeklerden alın.
Hangi renginden istiyorsun Kumsal?
Şu sarı.
Koyu yeşil.
Ay, yeşil yeşil. Yeşil yeşil.
Evet, o acılı.
Ben acele istemiyorum.
Al istersen.
Ben acele istemiyorum.
Evet, karar veremediler Pringles'larda.
Pringles.
Ben de şunu istiyorum. Bana acele istemiyorum şunu.
Birine farklı, birine farklı alalım bence.
Orijinal.
Beraber yerler.
Şu yeşil yeşil.
Küçük yeşil diyor baba.
Anne var ya değil mi?
Tamam, sen de sepetine koy hadi onu.
Bu ne benim?
Evet.
Tamam, şimdi buradan tekrar dönüyoruz.
Evet. Ne?
Arkamızda.
Dön, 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 dön.
Pringles.
Bu ne ya? Bu ne ya?
Buraya baktık.
Bu tarafa.
Şuraya bakmadık anne. Bakalım bir buraya.
Aa, orayı nasıl dolmuş atlamışız acaba?
Aha. Ben bunlardan çok yerdim.
Ne?
Biskolata, evet.
Biskolata ve neydi bunlar?
İstemiyorum.
Bunlar.
İki bu.
Eti Pop Kek.
Top kek.
Kuzey keki çok seviyor.
Anne. Ama
Ama Kumsal'ın arabasına koydu.
evet.
Ne dersiniz?
Aha.
Bu kadar yeter mi?
Benim o.
Pino yeter.
Benim o.
Bu da yeter.
Alışverişte sınır tanımayan ikililer.
Sürücü.
Evet, hadi bakalım.
İkini alacağım abi.
Evet.
Bu kadar yeterli mi?
Keklerimizi bence biraz daha
Yeterli.
Kuzey, market çok kalabalık.
yapalım.
Kasaya geçmeden önce videomuzu sonlandıralım bence. Arkadaşlarınıza söylemek istediğiniz şeyler var mı?
Var.
Baba bir daha görüşürüz.
Bye bye.
Bizi takip etmeyi unutmayın.
Bizi takip etmeyi unutmayın ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Ve bir daha. Evet.
Görüşürüz.
Bir daha çekelim de bir daha değil.
Evet, videolarımızı çekmeye devam edeceğiz.
Hı hı.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.